Göbek bağı ve bakımı. Bebeklerde göbek bağı genellikle doğumdan sonraki 7 ila 14 gün içinde düşer. Bazı bebeklerde bu süre 3 haftaya kadar bulabiliyor. Yine de bu durumu normal kabul ediyoruz. Göbek bağı düşene kadar dikkat edilmesi gereken en önemli şey bölgenin temiz ve kuru kalmasıdır. Doğumdan sonraki ilk 12 saat bebeklere duş önerilmez. Bu sürenin ardından bebeğe silme banyosu şeklinde temizleme yapılabilir. Fakat göbek bölgesi ıslatılmamalı ve mutlaka kuru tutulmalıdır. Bez göbeği kapatmayacak şekilde bir kat aşağıdan bağlanmalı. Böylelikle göbek açıkta ve hava alabilir pozisyonda olmalıdır. Hatta gün içinde ara ara göbek bölgesi 5-10 dakika açık kalması duruma destek olur. Göbeğe batikon ya da benzeri antiseptik solüsyonlar sürülmemelidir. Yani hiçbir şey sürülmesini istemiyoruz. Göbek bağı düştükten sonra birkaç gün boyunca hafif noktasal kanama veya kahverengi akıntılar görülebilir. Genelde bu durum sizi büyük bir paniğe sokuyor ve tedirgin ediyor. Bu yüzden bu soruyu genelde sıklıkla almaktayım. Akıntı eğer noktasal tarzda ve ara ara bulaş gibi oluyorsa normaldir. 2-3 gün içinde kendiliğinden geçecektir. Fakat bu akıntı aktif şekilde sürekli bir sızıntı halindeyse ya da ateş, kötü koku gibi durumlar eşlik ediyorsa mutlaka doktor kontrolü gerekir. Bu noktada göbeğin akıntısını takip etmeniz için ya zıbının iç yüzünü çevirip kontrol etmelisiniz ya da oraya bir sponge bez gibi durumla akıntı takibi yapmalısınız. Ayrıca göbek çevresinde kızarıklık, şişlik, sıcaklık artışı, bebekte bir ateş durumu fark ederseniz mutlaka bir hekim kontrolü gerekmektedir. Eğer göbek bağı 3 haftayı geçti fakat hala düşmediyse o zaman yine birkaç tane araştırma yapmamız gereken durum doğabilmektedir. Özetle göbek bağının doğal sürecinde düşmesi için acele etmeye gerek yok. Temiz, kuru ve havadar tutulması çoğu zaman yeterlidir.